Helal olsun. Vallahi ben gururlandım. Ben Turgutlu olmakla gururlandım.
Orada streçe yardım ediyor.
Gel gel. Bırak. Abla gel.
Daha getiriyorum, çok var daha. Evet.
Tamam gel.
Gelsene.
Hemen geç, kaydını yap. Kayıt yapma şimdi. Allah Allah. Bak burada bunlar da şey. Yiyeceğiz mi bu paleti?
Yardım kampanyası başlatıyoruz. Kullanılmamış veri olan
Haftaya ve güne maalesef çok acı haberlerle uyandık. Bizler de bu tür organizasyonlarda Turgutlu halkı olarak ne kadar yardımsever olduğumuzu daha önceki maalesef yaşadığımız acı olaylarda göstermiştik. Bugün yine aynı duyarlılığı göstererek bir yardım kampanyası başlattık. Turgutlu halkı da bu kampanyaya çok ciddi bir destek gösteriyor. Ben bütün hemşehrilerime buradan minnetlerimi sunuyorum. İnşallah oradaki göçük altında kalan hemşerilerimiz, evleri yıkılan hemşerilerimize de biraz bir an önce onların daha sağlıklı yaşamalarıyla ilgili koşulların oluşturulmasını ve göçük altında kalan hemşerilerimizin çıkarılmasını temenni ediyorum. Buradan yardım kampanyasına destek veren bütün herkese de tekrar minnetler duyuyorum, saygılar sunuyorum.